Versene.
Önce bayat ekmeği ye.
Ya of, bana ne, yemeyeceğim ya. Bana ne, bana...
Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum nasıl da masum uyuyor. Kurban olduğum.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen.
Ula çıksana. Kaç saattir ne yapıyorsun tuvalette?
Çıkacağım.
Oğlum çık artık şu tuvaletten hadi. Bir sürü insan çıkmanı bekliyor. Çık hadi çık.
Tamam. Abi çıksana ya. Bak çıkmazsan kapıyı eşerim ha. Annem nerede kaldı ya? Acaba başına bir şey mi geldi? Ya yolda gasp edip dövüp bir kenarda bıraktılarsa? Yardımıma ihtiyacı varsa? Ya hastaneye götürüp ameliyata aldılarsa? Anne.
Oğlum niye ağlıyorsun? Ne oldu?
Annem, canım annem.
Sen ne yapıyorsun?
Hava çok sıcak. Duvarsa çok soğuk. Ben duvarla evlenmeye karar verdim anne.
Allah kahretmesin seni.
Oğlum ilk başta tanıyamadım, kusura bakma.
Ya insanoğlunu nasıl tanımaz?
Odandan çıktığın mı var it?
Of canım çok sıkıldı ya.
Kalk ödevlerini yap, sonra biraz test çöz. Canının sıkıntısı geçer.
Tamam kanka, tamam. Yarım saate oradayım.
O kim?
Arkadaşım anne.
Nereden arkadaşın? Nerede okuyor? Ben tanıyor muyum? Annesi babası ne iş yapıyor? Bir de numarasını söyle kaydedeyim. Sen telefonları açmadığın zaman onu ararım.
Daha geçen hafta yüz lira verdim it. Yok sana para.
Baba, bu ay kredi kartımın borcunu öder misin? elli bin T L'cik.
Öderim canım kızım. Kızım nerede kaldın? Kimleydin? Saat kaç haberin var mı? Bir daha dışarı çıkmak yok. Hava kararmadan eve geleceksin.
Baba daha dışarı çıkmadım ki ya.
Ha pardon.
Fikri, ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum. Ben ayrılmak istiyorum.
Ay abla rahatsız etmeseydik çocuğu, sonra gösterirdin. Yok yok, rahatsız olmaz o. Bak işte bunları aldım pazardan. İndirime girmişti. Ay çok güzelmiş. Kanka mikrofon açsana. Niye konuşmuyorsun?
Evde olmak çok güzel yav. Ailemle kaliteli vakit geçiriyorum. Kızım o suratının hali ne?
Baba ne var ya? Makyaj yaptım sadece.
Git sil şu yüzünü. Düğüne mi gidiyorsun, dışarı mı çıkıyorsun belli değil.
Of baba ya.
Abine özenmeyi de bırak. Onun gibi makyaj yapıp durma. Bak A şıkkı dedim doğru çıktı. Benim şu hayatta bilmediğim bir şey yok.
Öyle mi baba?
Öyle öyle.
O zaman sana bir soru. Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum?
Bundan sonra odanda yemek yemek yok. Hep beraber bu masada oturup yiyeceğiz.
Tamam baba.
Baba.
Bakarız.
Ama baba.
O gün gelsin bakarız.
Ya baba.
Param da yok.
Anne içecek var mı?
Su var, su iç.
Yok, böyle yerim kuru kuru.
Bak ya, hemen yemeğe dalıyor. Oğlum önce çorba içsene. Bak salatadan da ye.
Ya tamam tamam.
Dökmeden ye, dökmeden. O tabak bitecek. Baba dışarı çıkabilir miyim?
Ne yapacaksın dışarıda? Otur oturduğun yerde. Lan sen de kalk dışarı çık. Evde dura dura bir hal oldun. Hadi. Yeter lan yeter!
Anne abim beni çok kötü dövdü. Ben ona hiçbir şey yapmadım.
Ağlama oğlum ağlama. Akşam baban gelsin ona söyleyeceğim. Kıyamam sana.
Abi ne yapıyorsun? Canım sıkıldı ya, biraz bilgisayara oturacağım. Anne abim bilgisayardan kalkmıyor.
Oğlum kalk bilgisayardan. Kardeşin oynasın.
Ya anne.
Kalk dedim.
Baba ayakkabım çok eskidi, yenisini alalım mı?
Bizim sizin yaşınızdayken böyle imkanlarımız yoktu. Biz bir ayakkabıyı üç sene giyerdik. Okula bile yırtık ayakkabıyla iki saat yürüyerek giderdik. Hem de aç karnına. Sen eve geldiğinde kaç çeşit yemek var sofrada? Biz yiyecek ekmek bulamazdık. Nankörsünüz nankör.
İki kere iki kaç eder? Söyle. Söyle çabuk söyle.
Anne abim beni hep dövdü. Açım dedim yemek vermedi. Susadım dedim yerde tekmeledi. Kurtarın beni bundan. Karnım çok aç anne. <laughs> Anne ben pırasa yemeğini sevmiyorum ki ya.
Sen bunu çok seviyordun ama. Tadı çok güzelim. Bir dene.
Sevmiyorum sevmiyorum.
Bu da yeni çıktı. Sen yemek seçmiyordun. Ne oldu? Her gün size ayrı yemek mi yapacağım?
Ya dolaptaki çikolatamı kim yedi?
Ben yedim oğlum. Canım çok çekmişti.
Ha anne sen yediysen problem yok ya. İstersen bakkala gideyim bir tane daha alayım. Vallahi kızmadım ki. Kardeşim yedi sandım o yüzden.
Oğlum hadi kalk, misafirlere hoş geldin de.
Bana ne ya?
Ağzına s**arım senin. Çabuk içeri gel.
Gelmeyeceğim. Saçma sapan sorular soracaklar şimdi.
Gel çabuk, yoksa babana söylerim.
Anne. Anne ben dışarı çıkıyorum. Anne.
Cehennemin dibi. Ne var ne? Bir kere de demiyorsun anneme yardım edeyim. Arkanızı toplayan var zaten. Defol git nereye gidiyorsan.
Lan kalk bana su getir. Hayır ya. Getir çabuk yoksa döverim. Anne! Abim su getirmiyorum diye beni dövüyor.
Senin hizmetçin mi var bu evde? Kalk kendin al.
Heh, böyle adam ol. Anne, bana su getirir misin?
Getiririm kurban olduğum.
Anne çorbayı az koy dedim ya.
İçebildiğin kadarını iç işte.
Tamam ama sonra bitir diye kızma.
Hadi ye zıkkım lan. İşim gücüm var daha.
Bitirdim.
Oğlum bitirsene çorbanı. Onu bulamayan var. Yazık günah. Yokluk görmemişsiniz ki. Nereden bileceksiniz? Oğlum hadi pazara gel, yardım et bana.
Ya of anne ya.
Hadi kalk, hızlıca alır geliriz. Evet evet ama bak benden duymuş olma. Hasibe'nin kızı kocaya kaçmış. İşte anne sözü dinlemezsen böyle olur. İç şu çorbayı iç. İlacını da iç, yat dinlen. Derslerinden de geri kalacaksın. Şu haline bak. Seni bir soğuk duşa sokayım da gör.
Anne hasta insana böyle davranılır mı ya?
Sus, cevap verme bana, kemiklerini kırarım. Anne, babam bana bağırdı ya, inanabiliyor musun? Kalbim çok kırıldı.
Ağlama kızım ağlama. Ben konuşurum babanla.
Nerede kaldın lan eşşoğlu eşek? Anca boş boş gez. Bir halta yaradığın yok.
Ya baba beni hep azarlıyorsun. Bugüne kadar hiç sordun mu oğlum nasılsın, ne yapmak istiyorsun, bir derdin sıkıntın var mı diye, ha?
Bana bir çay koysana.
Karıştırmaktan elim yoruldu ya. Karıştırmasam ne olur acaba? Ya fokurdayıp etrafı sıçrarsa? Ocağın altını mı kıssam acaba? Niye böyle köpüklendi ki? Of anne nerede kaldın ya?
Tabii yavrum, gezeceksiniz. Şimdi gezmezseniz ne zaman gezeceksiniz? Hep ders hep ders olur mu hiç?
Kanka ne kadar iyi bir annen var ya.
Ay yok yok, o beni beğenmez.
dört kere iki sekiz.
Doğru. Dört kere dört kaç?
dört kere dört e, şey...
La hadi sene. Kaç hafta oldu? Öğrenemedim mi hala? Sabahtan beri anlatıyorum. Öğrettim sana. Cevapla çabuk.
Oğlum hadi git ekmek al.
Ya öf anne ya. Kardeşim gitsin, ben niye gidiyorum?
Tamam yavrum, ben giderim ekmek almaya. Hiç annem yoruldu mu, bir yere ağrıyor mu diye düşünmeyin. Bana değer veren mi var zaten? Ne olacak? Ben giderim.
Anne tamam ağlama, ben giderim.
Oğlum sen daha yatmadın mı? Kalk çabuk yat. Gözüm görmesin seni. Bundan sonra gece geç saatlere kadar oturduğunu görmeyeceğim. Vallahi babana söylerim.
Baba bu yaz tatile gidelim mi?
Gideceğiz tabii. Hem de en güzel yere gideceğiz.
Oley be. Baba tatil anlayışın köye gelmek mi?
Nasıl özlemişim var ya.
Bir şey söylüyorum hemen karşı çıkıyor. Sürekli küfrediyor, bağıra çağıra konuşuyor. Bıktım ben bu adamın tavrından ya. Hep çok sinirli. Sence de haklı değil miyim anne?
Baban o senin. Öyle konuşma. Saygıda da kusur etme.
Yemin ederim döverim seni. Kalk çabuk.
Bağırma torunuma, ne bağırıyorsun?
Ama anne hiç laf dinlemiyor.
Sen çok dinliyordun sanki. Bir de dövecekmiş, yok ya. Çekil sen. Ben ilgilenirim torunumla. Of, çok yorgunum ya. Ayılamadım bir türlü.
Ne yorgunsun? Ne yaptın ki? Ben gün boyu iş gördüm. Yemeğinizi yaptım, temizliğinizi yaptım, bulaşığınızı yıkadım, çamaşırlarınızı katladım. Hiç diyor musun annem nasıl acaba diye? Beni düşünen mi var zaten? Ne anneler var görüyor musunuz? Hiç insan çocuğuna vurur mu? Yazık, günah. Yavrum kalk biraz ders çalışsana. Nedir bu telefon tık tık tık? Sabahtan beri elinden düşmek bilmedi. Yazık o gözlerine yazık.